Beyaz kedimiz inşaatın suyundan içiyordu, kumdaki sudan. Tam yakalayabildim mi? Yakalayamadım. Daha fazla içmedi. Oradaki sudan nasıl içebiliyordu bilmiyorum. Biz gel gel pis pis gel, seveyim seni madem, gel. Gel pis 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 pis. Diz çöküyorum. Çağırıyorum, elimi uzatıyorum. Ona dövmemi gösteriyorum. Dövmeden anlar bu yavrular. Gel pis pis, ben hayvan dostuyum, gel. Pis, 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 pis. O zaman diğer dövmemi göstereyim. Bileklikten belli olmuyordur. Açayım şöyle bir. Heh. Pis, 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 pis. Pis, pis. Bak evet işte dövme işe yaradı. Gel pis, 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 pis. Bak burada bak. Pis, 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 pis. Sarı gözlerini seveyim senin, gel. Pis, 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 pis. Gelmeyecek mi? Çekiniyor musun sen? Hı? O zaman ben bu amcayı çekeyim. Biz karşıda kafede otururken amcayı izledik. Amca baya baya olgun, yaşlı bir amcamız. O kadar güzel, o kadar disiplinli çalışıyor ki ben gençliğimden utandım. Çok çalışkan bir amca. Maşallah, ellerinden öperim. Onunla da konuşmaya gideceğim. Hatta gideyim. Konuşayım, siz de dinleyin. Amca kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Gençliğimizden utandırdın bizi. Çok güzel çalışıyorsun maşallah.
Allah razı olsun.
Vallahi gençliğimizden utandırdın.
Ne yapar?
Maşallah.
Ekmek davası.
Evet. Sen ama bu işte çok eskisin belli. Kürek tutuşundan, hareketlerinden belli. Bu senin asıl mesleğin galiba.
Hayır, asıl mesleğim bu.
Evet.
Bak, 55 senedir bu işi yapıyorum.
Maşallah. Şu an kaç yaşındasın sorması ayıp.
75-76'ya geldim.
Of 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 of. 75, 76. Maşallah maşallah. 41 kere maşallah. Vallahi helal olsun. Abi kolay gelsin. İnternette yayınlayacağım. Müsaaden var mı? YouTube'da yayınlayacağım. Herkese örnek olsun amca.
Valla sen bilirsin.
İsmin nedir amcacığım?
Benim için sıkıntı yok.
Harika.
Maruf.
Maruf. Maruf amca, öpüyorum ellerinden. Herkese örnek olsun.
Üzerinde yıkarız. Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah. İşleyen demir ışıldar değil mi? İşleyen demir ışıldar diyorum. Harikasın amcacığım. Buraya güçlendirme yapıyorlar anladığım kadarıyla. Buraya güçlendirme yapıyorsunuz değil mi? Bina bombe yapmış bina. Evet.
Bakalım.
Amcacığım gel bir çay ısmarlayayım. Oturup bir mola verelim.
Teşekkür ederim.
Valla.
Allah razı olsun.
Çay içelim.
Bunu bitmeye çalışıyoruz.
Tamam. Anladım.
Çalışmamız biraz zor olur.
Hadi sağ olun.
Estağfurullah amcacığım. Görüşürüz. Kolay gelsin. Kafemiz de burası. Hobi kafe, Hayal kafe, hobi evi. Muhteşem bir yer. Buranın sahibi de çok güzel süsledi buraları. Pandemiye rağmen ayakta duran çok güzel bir yer. Hayvan dostu da bir yer. O zaman farklı bir videoda görüşmek üzere. Hayvanlarla, kedilerle, köpeklerle kalın, sevgiyle kalın. Sahipsiz olan canlılarla daha çok ilgilenin. Amca gibi de çalışkan olmaya çalışın. Ben de dahil. Vallahi ben utandım. Siz utanmayın. Allah utandırmasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kediş. Azıcık sevecektim seni. Kediş gel buraya. Gel. Pis, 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 pis. Kafemizin sahibi ablamız, ismini bilmiyorum. Bakın amcalara çay götürdü. Allah ondan razı olsun. Kendisinden izin almadan çekiyorum ama şimdi soracağım. İstemiyorsa sileceğim videoyu. Abla adını bilmiyorum. Gamze abla. Ben YouTube için video çekiyorum. Şimdi seni de çektim. Müsaaden varsa yayınlayacağım. İki videoyu birleştireceğim.
Yayınla yayınla.
Sorun yok. Kafenden de bahsettim zaten.
Tamam. Ha neresi?
Burada efendim Gökmen BARİKAN olarak geçiyor.
Hangi kanal takip edeyim ben de? Ben de takip edeyim.
Gökmen BARİKAN.
Hı hı.
Ben sana şey yap. Gökmen köpek, Gökmen kedi yazarsan hayvanlar üzerine zaten.
Tamam.
Burada kediyle başladım. Amcayı da çekeyim dedim. Amca 76 yaşındaymış.
Vay maşallah.
Ve 55 yıldır bu işi yapıyormuş.
Maşallah. Belli ama bu işi yaptığı belli.
Belki kendisine dedim maşallah.
Hı hı. Yayınla yayınla, benim için sorun yok.
Tamam, harikasın abla, teşekkürler. İyi ki varsın.
Hepimiz.
Ben mağazayı, dükkanı da çekeyim o zaman.
Çek çek. Sorun yok.
Demin bahsettim, ayrıntısını göstereyim.
Sorun yok.
Bunlar hep senin çeyizin miymiş?
Hı hı.
<laughs> Maskesiz gireceğiz artık. İçeride kimse yok. Baksanıza şunların güzelliklerine ya. Her şey var, her şey var. Her şey var. Hangisini anlatsam, hangisini anlatsam. Mesela bir çocuğun resmi var, muhteşem. 10 yaş. Göknur Durgar. Ne demiş? Sevgilisi hayal et. Aa, kafeyi çizmiş. Bu yazı var, bu kapı var. Az önce geldiğim kapı. Hayal evi. Başka? Örtüler. Her şey el emeği, göz nuru. Evet, kediyle başladık. Nerelere geldik? Atatürk. Ruhu şad olsun. Onsuz kesinlikle olmaz. Şimdi bakar mısınız şuraya? Bakar mısınız? Hangisinden bahsetsek? Büyük ihtimalle hep abla boyadı bunları.
Ne dedi? Anlamadım ben, şeyin kanalın ismi neydi? Gökmen. Gökmen.
Abla kanala giriyor. Ba yazarsan çıkar abla. Ba. Barikan. Evet. Gökmen köpek ya da köpek Gökmen ya da kedi Gökmen.
Şunların güzelliklere bak. Rengarenk. Bayılırım renklere. Burada da gözleme yedik az önce. Gözleme yaptı bize. Burcu, el sallamak ister misin? <laughs> İstemezsin değil mi? Vay Burcu vay. O zaman videoyu tekrar bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Renkli kalın. Güzelliklerle kalın. Emeği, el emeğiyle, göz nuruyla kalın. Hoşça kalın. Şöyle bitireyim. Nazar boncuklarıyla. Aa, dışarıyı da çekeyim hadi. Şöyle. Bakın ne yazıyor. Çay, kahve, tost, kahvaltı, tatlı çeşitleri, mantı, dondurma, çiçekler, süslemeler vesaire vesaire. Görüşmek üzere yeni videolarda, yeni eğlencelerde, yeni mutluluklarda, yeni duygularda, yeni heyecanlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.